Başkanım İstanbul'u seviyoruz.
Mikrofon açık mı?
İstanbul'u savunuyoruz başkanım.
Mikrofon. Hep beraber, hep beraber.
Çok şükür böyle canlı canlı gördüm seni.
Ne güzel, ne mutlu.
Çok güzel,
Ne güzel, rahatsızlık veriyoruz.
Bana izin ver, iki gündür seni bekliyorum. Bir sarılayım da bir resim çektirelim.
Tamam, sarılın. Tamam.
Hoş geldin. Seni çok
Sağ ol.
Gökhan, Gökhan bir
seviyorum.
Sağ ol.
Canım gibi seviyorum.
resim çeker. Ekrem Başkanım.
Ben de
Bir, bir resim çeker. Ekrem Başkanım.
Tamam. Ver anneciğim. Ver.
Çeker misin ikimiz?
Hayırlı olsun. Merhaba.
Yıldız, Mecidiyeköy Mahmut Bey metrosunun devamı niteliğinde olan Mahmut Bey Esenyurt metromuz. Hattımız on sekiz buçuk kilometre on bir istasyondan oluşuyor başkanım. Projemizde iki etaplı çalışıyoruz. Şu an sarı ile gördüğümüz yaklaşık yedi kilometre ve beş istasyonluk kesimde birinci etapta çalışmalarımıza e, sizlerin de katıldığınız e, iki bin yirmi bir yılı Ağustos ayındaki yeniden başlatma töreniyle burada çalışmalarımıza başladık. Bu işte diğer e, birçok iş gibi iki bin on yedi yılında ihalesi yapılmış fakat yine sürekliliği sağlanamamış. Burada iki bin yirminin sonu, iki bin yirmi birin başında e, bir Eurobond, iki yüz yirmi milyon euroluk bir Eurobond ihracıyla proje tekrar başlatıldı. E, devamında projede çok ciddi tasarımsal problemler vardı. Projenin ilk e, ihaleki projeleri bölgedeki zemin koşulları, gerekli incelemeler yapılmadan hazırlanmış projeler olduğu için projelerin yeniden ele alınma süreci oldu ve projenin tekrar iki bin yirmi bir sonu itibariyle çalışma süreci başladı. Yine iki bin yirmi iki Kasım ayında Tema Park istasyonumuzdan Mahmut Bey yönüne doğru T B M'lerimizi çalıştırmaya başlamıştık. Orada törenimizi yapmıştık. E, iki bin yirmi iki Kasım ayı itibariyle bugüne kadar yaklaşık iki bin altı yüz metrelik T B M imalatını tamamladık ve e, şu an bulunduğumuz toplu konut istasyonunun geçişindeki B T S bir şaftı dediğimiz alandan birazdan T B M'lerimizi sizinle birlikte karşılayacağız.
Çıkabilir. Biz temadan buraya gelmiş olduk değil mi şu anda?
Evet başkanım, Tema'dan Mahmut Bey yönüne doğru iki T B M'imiz çalışıyor.
İki T B hemen aynı anda.
Evet başkanım, aynı anda iki T B M'imiz çalışıyor. Aralarında bir on günlük bir faz farkı var.
Hadi hayırlı olsun, hayırlı olsun. Ee, tabii bizim en önem verdiğimiz hatlardan bir tanesi Mahmut Bey e, Esenyurt hattı. Şu anda Mahmut Bey e, Tema ve Hastane bölümünde e, aktif çalışıyoruz. Devamını da inşallah e, hızlı bir şekilde e, bir takım e, finansmanla ilgili süreçleri tamamlandığında daha e, etkin bir şekilde devam edeceğiz. Kaldı ki Esenyurt'u da Saadetdere'ye uzatarak aslında ileride Sefaköy E, Beylikdüzü hattıyla da birleşin, birleşen bir e, hatta dönüşecek. E, şu anda bir T B M geçişini e, yaşadık. E, arkadaşlarımın e, ifadesine göre e, bir nevi yaklaşık iki bin iki yüz metresi tamamlanmış oldu. Yani e, Tema e, hastane bölümünden başlayan T B M kazıları şu anda e, tam gaz Mahmut Bey'e doğru gidiyor. E, etkin bir biçimde ilerliyoruz. E, burayı sıfır düzeyinde almıştık. Her ne kadar iki bin on yedide ihalesi yapılmış olsa da hiç başlanmamıştı. E, birçok e, projeyle ilgili süreçleri revize edildi, yenilendi ve e, hani bir nevi e, kusur olmayacak şekilde başlangıcını sağlamış olduk. yüzde yirmi beşi aşan bir oranda e, ilerleme kaydettik. E, hem firmamız, e, yüklenicilerimiz, hem e, kurumumuzun e, kıymetli çalışanları, e, yöneticileri hem de e, müşavir firmamız çok uyumlu bir çalışma yürütüyorlar. E, İstanbul'un batısına e, ilk aslında metronun erişimi başlıyor. Yani Küçükçekmece'yi bir hat kabul edersek Küçükçekmece'nin batısına doğru e, ilk defa e, işte Bahçeşehir olsun, Esenyurt olsun e, bir metro hattımız ilerliyor. Çok ihmal edildi yıllarca. E, bir de Sefaköy Beylikdüzü'nü başlatırsak aslında iki koldan hem kuzeyden hem güneyden neredeyse iki buçuk üç milyon insanımızı İstanbul'a bağlamış olacağız. Ee, İstanbul'un en önemli e, hatlarından e, ikisi bunlar. E, şu anda Mahmut Bey Esenyurt hattında e, hem Küçükçekmece'deki e, arkadaşlarımız hem Esenyurt'tan gelen e, değerli arkadaşlarımız ki muhtarlarımız burada, e, Küçükçekmece Belediye Başkanımız burada. E, beraber T B M'in geçişini alkışladık. Bir an önce Esenyurt'a erişmesini istiyoruz. Allah tamamını erdirsin diyelim. Sağ olun.
bir milyon iki yüz.